Ülkemiz dünya incirinin %70'i ülkemizde yetişmekte. Özellikle Ege bölgesi, Aydın yöresi. İncir üzerinde son yapılan çalışmalarda ve bu çalışmalarda biz de varız. İncirin sütünde bulunan ficin dediğimiz etken madde birçok kanserde metastası durdurmakta. Böyle bir özelliği var. Benim tavsiyemiz inciri yıkayıp da kabuğunla yemeleri. Çünkü kabuğunda yediğimiz zaman incirin sütü de bize geçmiş oluyor. Aslında incirin sütü tenimize değdiği zaman tahriş eder. Ancak incirin sütü saf proteindir. Tükrük bunu parçalamakta. Parçaladığı için vücudumuza hiçbir yan etkisi yok zaten. Tavsiyemiz inciri kabuğunda yıkanıp kabuğunda, özellikle taze inciri tabii, kabuğunda yemekse daha faydalı hem bağırsak florası için hem de birçok rahatsızlık için. Ficinin tene değerse zararlı, ancak ağız yoluyla tükrükle parçalandığı için protein yapısı hiçbir yan etkisi ve toksitesi bulunmamaktadır.